Herkese merhabalar kıymetli abonelerim, yayınıma hoş geldiniz. Gram altın bin beş yüz olur mu? Havalarda konuşuluyor artık. İnsanlar çekinmeden söylüyor. O da gelecek. bin altı yüz bin yedi yüz bölgelerine de gelecek. Her şey zamanla ve sırayla. Şimdi arkadaşlar, ciddi konulara dönün. Bu Amerika'da gelecek enflasyon rakamlarının ons altın üstünde negatif etkileri olabilir. Buna bağlı olarak ons altında bin dokuz yüz altmışlar, bin dokuz yüz elliler gelebilir. Sakın korkmayın. Yurt dışı piyasada işlem yapıyorsan ons tarafında o fiyatlar gelirse alacaksın. Şu an için bir şeyi satmak ve almakla alakalı yorum yapacaksan içeride sadece dolar alacaksın. Doların normal yükselişi şu anda aşırı derecede baskılamaya ve rezervlerin tükenmesi, buna bağlı olarak da on dokuz otuz bölgesi ekranda size geliyor. Bu on dokuz sıfır bir üstündeki haftalık kapanışlarla ilgili bir yorum yapmıştık. Tabii bir ay kadar önceye gittiğimizde biz kapalı çarşıda on dokuz yirmiler varken bir ay kadar önce ekran fiyatlarında on sekiz seksen doksanlar vardı. Oralarda alım fırsatıydı. Şimdi arkadaşlar bu doların yükseliş trendi devam edecek. Bir Amerika'dan gelecek enflasyon rakamlarıyla ons altında herhangi bir geri çekilme olursa olsun ki ben kendi şahsi düşüncemi söyleyeyim, bir miktar volatillik olacak. Açıklanan rakam her ne olursa olsun ons altında yükseliş devam edecek. Aşağı doğru bir çanak yapıp tekrar yukarı gidecek. Son iki seferde yaptığı gibi. Fakat bu enflasyon rakamlarına bağlı olarak ons altında dediğim gibi bin dokuz yüz elliler altmışlar söylüyoruz. Hep de Erol Taş oluyoruz. Onun için de kızıyorsunuz ama <laughs> hem like veriyorsunuz hem abone oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Şimdi e, dolar T L'nin dolar endeksine bağlı olarak ki uluslararası piyasalarla ilgili konuşuyorum. Dolarda bir miktar daha güçlenme olacak. Amerikan enflasyon rakamları piyasayı çok fazla derinden sarsmayacak. Bakın kırk elli dolarlık düşüşler de gelirse enflasyon üstünde işte bu Fed'in e, faiz arttırma döngüsü. Ya arkadaşlar Fed bir kere bana göre bir sıfır yirmi beş baz puanlık faiz arttıracak. Buna bağlı olarak dolar endeksi yüz üçün üstüne atacak. Buna bağlı olarak euro dolar paritesi bir sıfır sekizler civarına geri çekilecek. Fakat resesyon fiyatlamaları var. Dolayısıyla Fed bir faiz arttırıp faizleri bundan sonra daha arttırmıyoruz ve bu yıl faiz artışlarını durdurduk derse piyasada sanal bir rahatlama olur. Fakat işte en büyük sıkıntı orada, faiz artışlarını durdurduk dediği yerde kaldığı anda ne olur arkadaşlar? Piyasada, piyasada likidite kıtlığı olur. Yani dolara ulaşmak zorla, zorlaşır. Dolara ulaşmanın maliyeti artar. Sadece sende artmaz, Japonya'da da artar.
Güney Kore'de de artar ama en çok Güney Afrika'da artar. Şimdi bizim içeride e, Merkez Bankamızın bu son işte üç gündür beş gündür <laughs> yaptığı müdahaleleri biz iki aydır söylüyoruz. Çünkü Tahtakale piyasasındayız. Bizim sözümüz kale alınmadı ama işte Ekonomi Gazetesi'nin bunu manşeti taşıması psikolojik etki yaptı. Arkadaşlar alan aldı, satan sattı, herkes beklemedi. Dolarla ilgili şu an itibariyle sadece talep var. Merkez Bankan dahil senin dolar talep ediyor. Dolayısıyla kurun önü açık. Burada Merkez Bankası Başkanlığı'na adaşım Hakan Kara Beyefendi'nin geleceği muhalefet kazanırsa söyleniyor. Hoş geldi, sefa geldi denir. Fakat piyasalarda fiyatlamalar Merkez Bankası'nın sadece faiz kararıyla fiyatlanmayacak. Seçimleri e, muhalefet partisi kazanırsa da kur on yediye on altıya düşmeyecek. Bir şok yaşatacak. yirmi altı yirmi sekiz bölgelerine kadar gelecek. Bunu da lütfen kayda geçirelim bu fikrimizi, bu düşüncemizi. Hani düşerse şu olur, çıkarsa bu olur. Faiz sabit durursa şu olur. Amerikan enflasyonu düşüş gelirse ons artar, yok yüksek gelirse yani biz bunları bekliyoruz. O yüzden ons tarafında tetikte olun. Dediğim gibi iki bin doların altında rakamlara geri çekilme olabilir. Bu da bin dokuz yüz altmışlara kadar olabilir. E, fakat oralarda alım fırsatı olur. Çünkü bu faiz artışlarının bir sonu gelecek fakat faiz indirimleri gelmeyecek. Orada da S and P beş yüzde zaten dün hafiften çalkantılar vardı. Hafiften geri çekilmeler Amerikan borsalarında, Avrupa tarafında bu şekilde devam eder arkadaşlar. Tamamen dünyadan kopmuş bir vaziyetteyiz. Herkes dolar talep ediyor. Gerçeklere odaklanın diyorduk işte. Kağıt para birimleri bile olsa bunların fizikilerini tutmak gerekiyor diye söylüyorduk. Bugün bu sözlerimizin ne kadar doğru olduğunu herkes farkında. Dolayısıyla işte gram altında bizim verdiğimiz bu rakamların yukarısındaki rakamlar da gelecektir. bin iki yüz rakamları, bin iki yüz on rakamları bu Amerikan enflasyon rakamlarının hemen akabinde gelebilir. Oralarda gram altın için alım fırsatı olur arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum. E, rasyo seksen birde, seksen sıfır elli, seksen sıfır altmış, seksen birde. Bu rasyo seksen bir seksen ikilere de vurabilir. Öyle bir durumda da e, ons gümüşte bir miktar daha geri çekilme olabilir. Aynı ons altında olduğu gibi. O da alım fırsatı olur. Şu an için tam yirmi dört doksan seviyelerinde. yirmi dört yirmiler, <coughs> yirmi dört onlar alım fırsatı olur. Gram gümüşte on beş liranın altında kalıcı bir rakam beklemiyorum. on beş on, on beş yirmi bölgelerde dediğim gibi tekrardan bir alım fırsatı verebilir. Bizim vermiş olduğumuz rakamlar bellidir. E, fiziki piyasalarda on dokuz lira rakamını gördüğümüzde bir iki ay içerisinde yirmi liranın üstüne atar dedik. Aynen dediğimiz gibi gerçekleşti. Gram gümüşte on üç lira rakamını vermiştik. Şu anda on beş kırk, on beş ellilerde. Gram altında da en son ne demiştik arkadaşlar? bin altmış sekiz bölgesi, bin yüz bölgesi fiziki piyasalarda. Tabii o rakamlardan alanlar şu anda bin üç yüz rakamının üstünü görüyor. Kısaca Hayallere değil gerçeklere odaklanın. Fiziki piyasalarla ekran fiyatları aşırı derecede birbirinden bağımsızlaşıyor. Kağıt para birimi dahi olsa bunların aslı kendi merkez bankaları tarafından basılmış olanları kıymetli. Dolayısıyla e, sertifikaymış, şuymuş, buymuş bu tip işlere bulaşmayın. Gerçeğini alın, unutun diyorum kıymetli arkadaşlarım. Gram altın iki bin lira olur mu? Gram altın iki bin lira her halükarda bu yıl gelecektir. İçeride dolar T L'de yirmi dört yirmi altı rakamları. Benim baz senaryomda en altta beklediğim rakamlar. Ons altında iki bin yüz iki bin iki yüz bölgeleri ki zaten geçen hafta iki bin yüz bölgesini tam tekrardan vuracaktı. Janet Yellen konuştu. Ons altında iki binin üstünü fazla istemiyorlar. Geri çekilmeler olacaktır. Bunlar da sadece alım fırsatı olacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun beklentilerden yüksek gelmesi Fed'in faiz artışı konusunda daha yüksek bir etkiye neden olacak piyasa beklentisini. O da yükseltecektir. E, piyasa beklentilerinde gelecek bir enflasyon verisi de Fed'in başkanlarının konuşmasıyla ons altını törpülenecektir. Her halükarda baskı devam edecektir. Uluslararası gerginlikler aynen devam ediyor kıymetli arkadaşlarım. Çin-Tayvan gerginliği, Rusya-Ukrayna gerginliği, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Milli Savunma Bakanı'nın bir hatası var, işte belgeler sızmış falan filan garip şeyler oluyor. Şu an için en güzeli alan almış, satan satmış, herkes beklesin. Şu an için e, benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Dolarda kısada seçimlere hemen yakın zaten yirmi lira rakamını göreceğiz. Seçimlerin ardından Merkez Bankası'nın başına ben bile gelsem, faizleri tek seferde bin beş yüz bin altı yüz baz puanda arttırsam geriden gelen enflasyon etkiyle yabancıların da isteği doğrultusunda hareketlenmeler olacaktır. Dolayısıyla bu cari açıkta bugün sanayi üretim rakamları da geldi. Yıllık bazda yüzde sekiz, aylık bazda Şubat'ta yüzde altı gibi. O depremin de etkisi oldu tabii. Sanayi üretimi çakılırken, üretim tamamen dururken, durmuşken, böyle bir durumda büyük bir deprem olayı yaşanmışken, onun mali yükü daha hesaplara falan böyle yansımadı. Artık önümüzdeki itibariyle onun da yansımaları başlayacak. E, sanayi üretimi çakılmış. Uluslararası arenalarda enerji fiyatları yükselmeye başladı. Ee, Avrupa karışık, Amerika karışık, Rusya karışık, Çin, Tayvan gerginliği artmaya devam ediyor. Bir gece ansızın ons altında üç bin dolar, dört bin dolar rakamı da gelebilir. Fakat biz en dipte beklentilerimizi paylaşıyoruz. Bugün bizim gram altın iki bin lira olacak dediğimizde bize bilmem neresiyle gülenlere de selam olsun. Ee, sadece ons altını takip edin. Dolarda büyük bir baskı var. Dolar on dokuz yirmi sekiz bölgelerinde doların yukarı yönlü hareketleri gelecektir. Bu rakam yukarıya çok hızlı gitmeyecektir. Dolayısıyla orada ani şok dalgasında satış yapmayın arkadaşlar. Satan yanar. Ne altın, ne gümüş, ne de dolar, ne de euro, ne de sterlin, ne de Kanada doları, ne de İsviçre frangı diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.